Kıymetli Sultan Derneği bağışçılarımız, yine bir kardeşimiz müracaat etti. Onun evini ziyarete geldik. Çatısının aktığını söyledi. Şimdi hep beraber evin içine girelim, bir ziyaret edelim kendisini. Allah razı olsun. Selamünaleyküm.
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 Aleykümselam. Hocam.
Yaşar abi ne var ne yok? Nasılsın, iyisin inşallah.
İyiyim hocam.
Ziyarete geldik, müsait misin?
Müsait.
Bize müracaat ettin çatının aktığıyla alakalı. Nasıl durum yani? Tamamı mı akıyor, bir bölgeden mi akıyor?
Çok bölgelerden var ya.
Gerçi tavanlar da biraz sıkıntılı gözüküyor.
Ha. Ha.
Yani evin tamamında büyük bir sıkıntı var. Ya bir de şey diyorsun, yani sobayı yakıyorum diyorsun.
Isınamıyor.
Sobada ısıtmıyor diyorsun. Yani çok ciddi bir ısı kaybı da var burada.
Isıtmıyor ya. Ha.
Onu da telafi etmek lazım. Kaç tane çocuk var demiştin?
7.
7 kişisin. 2 tanesi özürlü demiştin.
Evet.
Öyle hatırlıyorum. Rabbim yardımcın olsun. İşin gerçekten ağır. Ne iş yapıyorsun?
Ağır ya.
Nasıl geçimini sağlıyorsun?
Plastik topluyorum, burada topluyorum.
Ha, hurda topluyorsun sağdan soldan.
Eşyamı zordu. Sırtımda götürüyorum onları. Arabam yok.
Evet, burası da çocuk odası. Parkeler bayağı sıkıntılı. Tavan basık, ters tavan sıkıntılı. Yukarısı akıtıyor. Çocuklar bu ortamda ders çalışmaya çalışıyorlar.
Buraya bir de ayrı bir soba koymuşlar herhalde.
Ders yapmaya çalışıyorlar. Ayrı bir.
Siparişler veriliyor. İnşallah daha çok da soğumadan bu işi çözeceğiz inşallah.
Kardeşimizi ziyaret ettik. Evin durumunuzu gördünüz zaten. Çatısı, ilk önce çatıya müdahale edeceğiz. Sizden gelen desteklerle beraber daha iyisini yapmaya çalışacağız. Allah razı olsun. Rabbim ziyadesiyle sizlere de ikram eylesin inşallah.
Amin.
Dünya ve ahiretinizi mamur eylesin. Allah'a emanet olun.
Amin.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.